Aa! <laughs> Herkes nasıl kaçacak bakar mısınız? Durun durun, sıra sıra anlaşabiliriz. Çık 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 çık, sıra sıra. Hepinize selam dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Roblox'tayız ve bugün Roblox'ta böyle bir yere girdik ve anladığım kadarıyla yerler birazdan lav olacak diyecektim ki harbiden de öyleymiş. Bakın yerler lav oluyor ve bizim amacımız lavlardan kaçmak. Ama bir dakika, ben nasıl kaçacağım şimdi buradan? Aa bir dakika bir dakika, bir her şey çok hızlı başladı, böyle olmaması gerekiyor. Aa, koş koş koş, arkana bakma. Aa, <laughs> herkes nasıl kaçacak bakar mısınız? Durun durun, sıra sıra anlaşabiliriz. Çık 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 çık, sıra sıra. Ya. <laughs> Bir dakika bir dakika, ben kaldım burada. Çık çık çık, kalmak istemiyorum artık yeter. Aa öleceğim öleceğim. <laughs> Tamam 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 tamam, kurtulduk. <laughs> İlkten geçemeyeceğim diye düşünmüştük ama yok, tamam kurtulduk. Nerede bu lav? Altta. Oo, lav nereye kadar geldi? Aa, lav geliyor dostlarım, lav geliyor. <laughs> Her şey çok hızlı başladı. Oha, birisinin üzerine düştüm birisinin ve aa kurtuldum. Evet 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 evet, tamam kurtuldum. <laughs> Anladığım kadarıyla böyle böyle işte seviyeler zorlaşıyor ve lavlardan kurtulmaya çalışıyoruz dostlarım. Şimdi birinci roundu geçtik. İkinci round ne zaman başlıyor? 6 saniye içerisinde başlıyormuş. Tamam, başlasın, sorun değil. Her şey böyle çok hızlı başladı, fark ettiniz mi? Ama konsept anladınız umarım. Bir dakika bir dakika. Bunu kapatabilir miyim? Aha tamam, okey. Şimdi bir dakika. Kaç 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 kaç, arkana bakma. Arkana bakma. <laughs> Lavlar yükseliyor. Herkes nereye giderse tam tersine gideceğim ki sıkışıklık olmasın gene. Kalabalık sol tarafa gitti, o yüzden ben buradan devam ediyorum. Altta altın var, onu almak istiyorum ama risk almayacağım. Evet evet, risk almayacağım. Şimdi ölürüm ölürüm. Oo, lav çok hızlı geliyor dostlarım. Lav çok hızlı geliyor. Bu kadar olamaz. Bir dakika bir dakika, lav çok hızlı geliyor. Hata yapma şansım yok şu anda. Resmen lav böyle koşuyor peşimizden. Oo, en kötü yere geldik ya. Çok kalabalık olacak şimdi burası. Eyvah eyvah. Vay halimize. Ha tamam, tek tek geçtim bu sefer. Okey okey okey, çok iyi çok iyi. Şu altın alsam nasıl olur? Bir risk alsam mı ki? Ya risk aldım ama altını da aldım ama kaçamıyorum. Hayır hayır, olamaz dostlarım. Olamaz olamaz olamaz. <laughs> Altın için öldüm ya. O altını alırım ve şov yaparım, kurtulurum diye düşünmüştüm ama olmadı. Neyse, önemli değil. Yeni round'a bir başlayalım. Bakın onlar hala daha orada cebelleşiyor lavla birlikte. Ne kadar yükselmiş lav, bakar mısınız şuna? Ha tamam. Şimdi 18 saniye içerisinde yeni roundumuz başlıyor. Bu Spider-Man ne yapıyor peki? Spider-Man duruşum biraz yani kötü gözüküyor hakikaten ama sen bilirsin. <laughs> Tamam tamam, şimdi ne yapacağız? Round'un başlamasını bekliyoruz, evet tamam. Onlar da orada bekliyor. Aa, hangi harita geldi? Okey. Denizde altı geldi. Suyun dibindeyiz şu anda. Tamam, sorun değil. Nasıl kurtulabilirim ben buradan? Şöyle yüksek yerlere bakmam gerekiyor. En yüksek yer sağ tarafta gibi gözüküyor. Ama yok, sağ taraf oyunun başladığı yer. Loca. Biz şu anda şeyin içerisindeyiz. Bir dakika. En yüksek yere çıkmam gerekiyor. En yüksek yere gitmem gerekiyor dostlarım. Tamam. Şu anda en yüksekteyim. <laughs> Evet evet, en yüksekteyim şu anda. Aa! Hayır hayır, düşmek istemiyorum. Aa, çok korkunç.
Dur dur, en yüksek yer burası sanırım. Tamam. En yüksekteki kişi benim şimdi, bakar mısınız şu yüksekliğime? Ne kadar yükseğe çıktım. <laughs> Hayır, beni iktirmeyin sakın ha. Çok korkuyorum düşeceğim diye. Hayır. Aa, az daha düşüyordum. Oo, bayağı bir kişi düştü dostlarım. Bayağı bir kişi düştü. Bayağı bir kişi düştü. Bir dakika, bir dakika. Bayağı bir kişi düştü şu anda. Benim dikkat etmem gerekiyor. Hayır, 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 hayır. Aa. <laughs> Dostum dur, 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 dur. Aa, düşmek istemiyorum. Bir dakika, bir dakika. Anlaşabiliriz ya. Hayır ya. <laughs> Ha yok. Kazandık galiba. Tamam tam kazandık. Tam düştüğüm anda round yenilendi. Okey okey, kazandık. Düşen kişiler eleniyor ve elene elene en son kim kalırsa o kazanıyor. Tamam tamam, son dakikada kazandım ben az önce. Okey okey okey, mükemmel. Bakalım en son kim kalacak? İlk başladığımızda bayağı kalabalıktık. Şimdi kaç kişi kaldık? 5 kişi falan kaldık. Ne yapmamız gerekiyor şimdi? Oo, buraya çıkmamız gerekiyor hemen hızlı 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 hızlı. Ha yo, gene kalabalık olduk. Koş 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 koş. Arkana bakma, arkana bakma, arkana bakma. <laughs> Bir dakika. Aa, hızlı olmam gerekiyor. Şöyle. Oh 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 man, come on. Hayır, hata yapma şansım yok dostum, çekilir misin oradan? <laughs> Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Şöyle. Tamam. Harika. Çok iyi. Aa, aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır, istemiyorum. Tamam. Oh. Zıplayamıyorum. Zıplayamıyorum dostlarım. Çok heyecanlı. Aa, çok heyecanlı. Oo, parmakları vardı resmen. Bir dakika. Tek ben geldim sanırım. Bakar mısınız? Aa, sadece 2 kişi kaldık. O ve ben kaldık. Aa, tamam tamam, kurtulduk. Çok yorucuydu ama. Cidden çok yorucuydu dostlarım. <laughs> Bayağı kasıldım orada, çok gerildim ama kurtulmayı başardım. Evet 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 evet. Sadece ikimiz kaldık onunla. Şimdi yeni bir round başlayacak 8 saniye içerisinde. Bakalım. Ama cidden o deminki round bayağı zordu dostlarım. Ve benim önüme bir anda bu reklam geldi. Bir tane reklam geldi. Bundan dolayı şey yapamadım. Konsantre olamadım. Bayağı böyle hani onu kapatacağım diye uğraştım. Ama Allah'tan kapandı da geçtik orayı. Şu altınları da alalım. Tamam, ne yapmam gerekiyor şimdi? Neresi en yüksek yer? Önce bir orayı araştırmam gerekiyor. Sanırım en yüksek yer burası. Buraya bir çıkalım. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Dostlarım. Hayır ya. Aha düştü. Oh, oh, oh. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Çok komik bir durum söz konusu ama bir dakika, bir dakika. Aa, aha ölüyor herkes. Üzerime çıkmanıza izin vermem ama. Aa, şöyle. <laughs> Aa, hadi artık gitsin şurası, kurtulmak istiyorum. Aa, o da düştü.
Aa, paraşütüm varmış benim de. Ama paraşüt kullanan genelde ölüyor, o yüzden ben kullanmayacağım paraşütü. Ya ölmek istemiyorum, yeter. Oh, kurtulduk, güzel. <laughs> Dostlarım bayağı eğlenceliymiş burası bu arada ya. Harbiden böyle çok zevkliymiş burası. Ve bayağı da böyle insanı geriyor. Kurtulmaya çalışıyorsunuz falan. İnsanı bayağı geriyor. Ama çok da eğlenceli yani dediğim gibi. Bakalım 5 saniye içerisindeki yeni haritamız ne olacak? Onu da görmek istiyorum. Bir de paraşütüme bakmak istiyorum. Paraşüt neymiş? Nasıl kullanılıyormuş? Aa, paraşüt bayağı böyle işe yarıyor gibi ama bir dakika. Paraşütü tamam ha, kapatabilir miyiz diyecektim. Kapattım. Okey. Donutların üzerine çıkmam gerekiyor. Ah ah ah. Az daha düşüyordum. Çok korktum.
We used to look up at the sky,
Ya ah ah, düştüm dostlarım.
wonder at our stars.
Allah Allah. Düştüm düştüm düştüm. Hayır hayır, kurtulabilirim.
This is the world you
Ya olamaz. Olamaz olamaz. O bayağı bir kişi öldü bu arada. Bayağı bir kişi öldü orada. Bakalım. Kimler kaldı geriye? Onları bir görelim.
The end is in our
Onlar bak çıkamadı. Sadece bir kişi kaldı geriye. Ama oraya çıkması da cidden zordu yani.
already here.
Oo, bakalım ne olacak. Herkes şimdi burada onu izliyor. Ben de merak ettiğim için izliyorum açıkçası. <laughs> Squid Game anımsattı bize biraz burası ama. Aha öldü. O da öldü. Evet evet. O da öldü sanırım. En sonunda da elmas varmış. Bakar mısınız şu kısmı? Şöyle şu kısma bakar mısınız? Şurada şöyle bir elmas varmış. Neyse dostlarım, videomuzu buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Onun haricinde de benden daha fazla video izlemek isterseniz kanalımızın diğer videolarını izleyebilirsiniz. Şu anda ekranda zaten çıkmıştır, sağ ve sol tarafta olmak üzere. Videolar çıkmıştır. Oradan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Diğer yeni videolarımıza görüşene dek kendinize çok cici bakın. Hoşçakalın. Bay bay.